Planını yaptın mı? Nereden nereye?
Böyle gel oğlum bakayım. Böyle gel böyle böyle böyle.
Yok.
Arkadaşlar bugün çay başındayız. İzmirli Birol'la beraber yanımızda tabii Salih abim de burada.
Evet.
Şu an aynı arsa alacak da pamuk tarlasına gel Salih abi.
Arsa aldık, kaç metre bakıyoruz hocam.
Şu an YouTube'dasınız ha, ona göre.
Aa.
Benim kendi YouTube kanalım var, ona göre oraya açacağım bunları.
Ama
Orada izlerseniz kendini. Konuşun konuşabileceğiniz kadar neler düşünüyorsunuz.
Ee, evet, neler düşünüyoruz? Bu akşamın iyi geçmesi, kazasız belasız geçmesini düşünüyoruz. Bir an evvel başlayıp e, bitirip evimize gitmeyi düşünüyoruz. Bundan sonra yarınki işi düşünüyoruz. Sonra yarından sonraki işi düşünüyoruz. Sonra öteki gün çok iş var <laughs> neyse.
Günler su gibi akıp gidiyor.
İşleri düşünüyoruz. Yani gene bu yazı kazasız belasız bitirmeyi düşünüyoruz tabii.
ya Allah sağlık sıhhat versin önce. Ee, çalışalım. Ee, ya bu akşam içinde biz öncesinde tabii işe başladık bile. Ben erken başladım biraz. Ee, Erkan'ı aldım ailece, onların fotoğraflarını çektim. Ee, şeyde Gazi Çamlığı'nda orasını görsen çok güzel bir yol.
Tamam.
Vallahi dedim ki hani bizim yakın olsa böyle ben her akşam giderim. Akşam yemeğimi orada yerim yani. Evde ne yaptıysak hanım çoluk çocuk orada yeriz yemeğimizi. Çok güzel bir atmosferi var. Hoşuma gidiyor, seviyorum orasını. Evim yakın olsa her akşam oradayım. İşte biz orada biraz böyle fotoğraf çalışması yaptık. Şimdi geldik meydanı kontrol ediyoruz. E, istişare ediyoruz ne yaparız bugüne ilgili. Güzel bir gece olacak diye düşünüyoruz inşallah. Böyle kavgasız, gürültüsüz, e, güzel, eğlenceli bir akşam olsun diliyoruz.
İnşallah. İnşallah. Amin.
Bunun için elimizden geleni yapmaya hazırız.
Ar- Arkadaşlar bu arada bu iki tane efsane bir arada yakalamışken biliyorsunuz Ekim'de benim düğünüm var.
<laughs> Bir gün vereceğiz ona.
Sizdeyiz.
Ama hangi günü vereceğimizi bilmiyoruz.
Şu an full.
<laughs>
Şu an e, şimdi ben ne diyorum biliyor musunuz Ekim için Barış'a?
Evet.
Diyor ki bana Ekim'in şu gününü yazar mısın? Ben diyorum ki o gün ya yağmur yağarsa?
Yağmaz abi ya.
Yağmaz. Diyorum ki o günü bekle.
Yağmaz abi ya.
O günlere yakın konuşuruz, boşluklarımız da olacak. Beni dinlemezsen yanılabilirsin. Dinle. Tekrar evlenecek bu.
Allah yar ve yardımcınız olsun. Bu adamları ikisini seviyorum.
Heh. Heh.
Allah böyle insanlarla beni yani tanıştırdığı için bundan ötesi yok.
Yok. Evet.
Seviyorum sizi.
Şey gösterseydim böyle çaybaşı bak pamuk tarlasının önündeyiz gösterseydim bu güzellikleri.
Pamuk, pamuk mu burası?
Dur hadi pamuk tarafını da
Burası pamuk mu?
Ha, ne?
göstereyim size hadi.
Pamuk.
Böyle pamuk tarlasını beyaz beyaz kurtulmuş böyle çok güzel.
Pamuk tarlası.
<laughs>
Ekimlerde patlayacak bunlar. Eylül, Ekim. Evet.
Kardeş, yıl iki bin yirmi üç. Ona göre.
Evet, ay, aylardan Temmuz.
Bak aylardan Temmuz.
Temmuz'un yirmi üçü.
Temmuz'un yirmi üçü.
Evet.
Bak biz ölür gideriz, bu video kalır.
Allah'ım Allah'ım göster.
Alır.
Sakızını göstermeden.
Ben bunu YouTube'da paylaşıyorum.
Sakızın yarısı dışarıda kaldı.
Sakızı at kızım deli. Şimdi biz ölür gideriz, bu video kalır.
Dolar otuz o nerede bak.
<laughs>
Görüşürüz.